Arkadaşlar şimdi ders yapacağız. Ay, yapıyorum. Keşif takımı tatilde Temmuz. Şimdi hızlıyım. 1, 2. Bu ikisini yapmışım. Bu ikisine geçeceğim. Şimdi burayı yapacağım. Soruyu hemen okuyorum. Taban bloklarıyla modellenen toplama işleminin sonucu kaçtır? Bakın. Şöyle buraya yapıyoruz. Bura 10 tane, bura 4, burada 6. Şimdi hemen toplayalım. 10, 10 burada, 4 burada. 4 burada. 6 ile toplayacağız. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 eder. Burada 20 var. Hemen kalemimizle işaretleyelim. O da yazalım şuraya. Ben sayılar yazmıştım. 20 olduğu doğrudur. Ve şimdi şu alttakini yapacağız. Okuyorum hemen. Yukarıdaki toplama işlemlerinden kaç tanesinin sonucu bir onluk 3 bir onluk artı 3 birlikten daha büyüktür? Şimdi hadi durun bir, ben tekrardan okuyayım. Yukarıdaki toplama işlemlerinden kaç tanesinin sonucu bir onluk artı 3 birlik daha büyüktür? Aa, burada şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben soruyu anlamadım gibi. O yüzden burayı geçelim. Sonra abimle yaparız. Ya da şimdi anneme sorsam. Neyse. Geçelim. Şimdi şuraya geçtik. Görüyorsunuz. Şimdi biz buraya yapacağız. Hemen soruyu okuyorum.
Üç sözlükle cümle kurmaya çalışan Kaan hangi sembolle gösterilen cümlelerden de hata yapmıştır? Bakın. Bakın. Şimdi şu kare değil mi? Şurada üçgen, şurada daire, şurada çiçek gibi. Şimdi hemen bakalım. Gitar çalmayı seviyorum. Nasıl yani? Gitar çalmayı seviyorum. Nasıl? Gitar çalmayı seviyorum. Zaman hızlı geçiyor. Dedem çok masal anlatır. Sabah çok spor yaparım. Gitar çalmayı severim. Nasıl ya? Arkadaşlar bu soruyu da geçelim. Sonra yaparız. Ay. Şimdi şuraya geçtik. Tam bunun yanındaki. Şöyle. Okuyorum hemen. Evde iş bölümü yapan bir aile yukarıdaki davranışlardan kaç tanesini yapmaz? Heh, tamam. Şimdi şurayı okuyacağım size. Sofrayı birlikte kurarız. Bir. Yemek pişirmek sadece annenin görevidir. Evet. Bütün işleri annem hızlıca yapar. Doğru olabilir. Odamızı toplayarak ailemize yardımcı olur. Bütün işleri annem hızlıca yapar. O yanlış. Yani 3. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuraya geçtik.
Hemen okuyayım. Aylin'in babası öğretmen olduğu için farklı şehirlerde yaşama imkanı bulmuşlardır. Şimdi altına okuyayım. Aylin Türkiye'nin başkentinde, kardeşi ise nüfus en fazla olan şehirde doğduğunu göre aşağıdaki şehirlerin hangisinde bulunmuştur? Ankara, Konya. Türkiye'nin başkentinde. Türkiye'nin başkenti zaten Ankara. O yüzden başkenti Ankara olduğu için Ankara ve Konya'yı işaretliyoruz. Tamam. Şimdi şuraya geçecek. Hemen okuyorum. Bu sözcüğün anlamca karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Macera. Üç, üçük ay yanlış okudum. Küçük yaştaki kız veya erkek. İnsanların başından geçen olaylar, macera. Eski çağlardan kalma eser. Tabii ki de insanların başından geçen olaylar macera. Hı. Şimdi arkadaşlar şuraya geçtik. Hızlı bir şekilde şurayı okuyayım. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Gönlüm buna razı olmadı. Eşeği ile kasabaya alışverişe giden Nasrettin Hoca kitap, elma, limon gibi bir çok ağır şey almış. Aldıklarını kocaman bir çuvala yerleştirmiş. Çuvalı da sırtına alıp eşeğine binmiş. Yolda giderken hocayı gören köylüler "Ey hoca, ey hoca, çuvalı niye kendi sırtına aldın?" diye sormuş. Hoca, "Ne yapayım, zavallı hayvan zaten beni taşıyor. Çuvalda çuvalı da ona taşıtmaya <laughs> gönlüm razı olmadı." Arkadaşlar, <laughs> burada metnimiz bitti. Arkadaşlar, bakın. Şurada Küheylan hocası burada kendi çuvalı sırtına almış. Bunun komikli neresi biliyor musunuz? Yani <laughs> hoca eşeğin üstüne binmiş. Kendi çuvalı da almış. Aslında Küheylan ikisini de taşıyor. <laughs> Yani <laughs> böyle bir <laughs> şey olamaz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videom biraz uzun oldu. Görüşürüz.